Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün sizlere şu gördüğünüz intronun yapımını göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu intronun yapımını göstereceğim. Bu introyu yapabilmek için sadece Alight Motion programına ihtiyacımız var. Alttan size e, bir tane video linki vereceğim bu ateş efektleri için. E, onu indirirsiniz. Ardından indirdikten sonra uygulamayı açıyoruz ve şuradaki artı butonuna tıklıyoruz. Ben YouTube boyutlarında yapacağım. O yüzden birinci seçeneği seçip Create diyorum. Ardından şuradan yine artı seçeneğine basıp medyadan e, bize bir logo ve e, isim lazım. O yüzden PixelLab'dan önce bir isim koyalım. Şunu koyduk. Şu bir şunu böyle kaydır, kaydıralım. Şurada dursun. Ardından logoyu koyalım. Arkadan ses geliyor olabilir, kusura bakmayın. E, logo neredeydi? Download'daydı. Şuradan logoyu da koyalım. P N G olarak. Ardından bu e, indirdiğiniz videoyu buraya atıyorsunuz. Download'dan şu green screen bir video. Gördüğünüz gibi bir sürü alev efekti var içinde, siz kullanabilirsiniz. Buradan e, benim kullandığım efekti bulacağım şimdi de. Neredeydi? Ben bulup geliyorum arkadaşlar. Biraz kasma sorunu var. Hemen dönüyorum. İlk efektimizi bulduk. Ee, tabii bir aksaklık oldu. Ben videoyu durdurdum. beş saat geçti sonra çekiyorum. İlk efektimiz şu şekilde. Biraz donuyor. Şöyle göstereyim. Bunu kullanacağız. Bunu kesmek için videoyu bir kere basıyoruz. Ardından şurada bir kısım var. Şu. Videonun geri kalan kısmını kesiyor. Buna basıyoruz. Ardından onun bitiş noktasına gelip ortadakine basıyoruz şimdi de. Ve bu kısmı kesmiş oluyoruz. Ardından sonraki efekti bulmamız gerekiyor. Hemen onu bulup da geliyorum. Siz buradan bulursunuz. Geçip geçip. Evet, son efektimizi de buldum. Şu şekilde. Bunu da öncekini yaptığımız gibi ama bu sefer son kısmı böyle kesiyoruz. Geri kalan kısım yok oluyor. Ardından buradan da geri kalan kısmı siliyoruz. Sadece elimizde bu kısım kalıyor arkadaşlar. Bunu biraz küçültelim şu şekilde. Ve şunlar basılı tutarak şöyle şuraya getirelim. Şimdi oradaki gibi önce logo gelecek. Ardından logoyu alev efektiyle yok edeceğiz. Ardından da yazı gelecek. Onun için ilk olarak şu logonun geliş efektini ayarlayalım. Şunu sağa çekelim. Bunun uzunluğu Bu şekilde biraz daha uzun olursa şuradan basılı tutup uzatırsınız. Üstüne tıklayıp buradan Move and Transform kısmı var sol altta. Buna tıklıyorsunuz. Ve buradan bu logoyu şu şekilde yukarı çekiyorsunuz. Şu e, Swipe here to move layer yazan kısımdan yukarı çıkarıyorsunuz şu şekilde. Ortalı olması lazım. Ardından şuradaki artı butonuna basıp buraya bir çentik atıyoruz. Çentik mi bilmiyorum ne adı. Sonra birazcık ilerletip bir tane daha artıya basıyoruz ve bunu ortaya getiriyoruz. Şu şekilde. Şöyle aşağı doğru inen bir şey oluyor. Ardından bu alev efektimiz biraz küçük olduğu için bu logoyu küçülteceğiz. Sonra şu en baştaki kısımdan iki alt kısma geliyoruz. Şurada yer, yere oturduğu kısımda artıya basıyoruz. Ve biraz ilerletip yine artıya basıp bunu küçültüyoruz. Şu şekilde. Bu yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil oluştu. Ama bu güzel durmuyor. Bunu güzel yapmak için yine Move Transform'a gelip şu ilk kısımdayken yaptığımız iki arayı aranın arasına gelip sol alttaki şeye basıyoruz. Şu gördüğünüz şeye. Bastıktan sonra bunları şu şekilde sol üst kısma doğru çekiyoruz. Bu şekilde böyle daha hızlı bir şekilde geliyor. Şöyle pat diye geliyor. Böyle mi yapsak daha güzel olur? Aşağı mı alsak daha güzel olur? Sol üstte alıyoruz arkadaşlar. Sol üstte. Şu şekilde aldıktan sonra böyle oluyor. Aynı şekilde geri çıkıp üçüncü kısımda yine şu iki noktanın arasına gelip yine sol alttakine basıyoruz. Bunu da e, hangisi daha güzel olur bir bakalım. Bunu da sağ alt kısma çekiyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Şunu biraz uzatalım. Şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Böyle. Şöyle yapalım. Buna da bir motion blur verelim. Motion blur verelim. Daha güzel gözükmesi için. Bunda şu blur kısmından aşağı inerseniz motion blur var. Bunu verince böyle daha bir güzel bir görünüm elde ediyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi bu yazı, bu e, logoyu buradan yok edeceğiz. E, ateş efektiyle. İlk efektimiz şuydu. Bunu geliyoruz, taşıyoruz. O şeyin üstüne atıyoruz. Şu şekilde basılı tutarak.
Evet, bu şekilde. Tam e, logo küçüldüğü anda alev efekti gelecek ve yok edecek bunu. Ama şu yeşilliklerden nasıl kurtulacağız? Şimdi onu yapalım. Şöyle görünür bir şekilde e, kısmına geliyoruz. Buradan efekt, effects kısmına gelip Add Effect diyoruz. Buradan en son kısma gidip Mask and Key kısmı var. Burada Chroma Key var en başta. Buna tıklıyoruz. Şuradaki rengi, renkte şu aracı seçip buradaki yeşil rengi seçiyoruz. Ardından şu alttan ayarlarla bunu yeşili yok etmeye çalışacağız. Şunu iyice küçültüyoruz. Şöyle iyice yapabildiğimiz kadar küçültüyoruz. Bu şekilde. Daha fazla yapınca görünürlüğü gidiyor. O yüzden şöyle bir azaltalım. Ardından alt kısımdan bunu yumuşatacağız. Ama yumuşatınca da şey oluyor. Şunu şöyle yapalım. Üsttekini birazcık şey yapalım. Böyle kötü bir görünüm oldu. Bunu düzeltmek için geri çıkıp tekrar efekte gelip buradan e, Color and Light'tan Exposure and Gamma, sanırım böyle okunuyor. Buna gelip buradan şu ayarlarıyla oynayacaksınız. Bir dakika. Şöyle bir şey yaptık. Geri çıkalım. Bunu güzel gözükene kadar yapacaksınız. Ben bu ayarları bir düzeltip geliyorum. Size de zaten ayarların sayılarını vereceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarlamaları yaptım. Ee, bu kadar oldu. Daha iyi olmuyor. Şu şekilde yeşilliği bu kadar yok edebildim. Bunu şimdi yerine ayarlayacağız. Bir ilerletelim. Tam bu geldiğinde bu ateşin gelmesi gerekiyor. Yanlış yaptık. Geri diyelim şuradan. Şu logoyu biraz uzatalım. Şu şekilde. Şu şekilde tam logoyu kapladığı anda logoyu buradan gelip kesiyoruz. Ve şu şekilde oluyor. Böyle kesilmiş oluyor. Ardından sonraki efektimize geçelim.
Ben şeyin ayarlarını göstermedim bu arada. Onu göstereyim. Şuradan Effects'ten Chroma Key. Ee, bu şekilde sayıları siz yaparsınız. Bu şekilde yapıyorsunuz sayıları. Diğer ayarlarımız da bu şekilde. sıfır kırk, sıfır altmış beş ve sıfır sıfır bir olarak geliyor logo. Bu şekilde gidiyor. Ardından e, o kanatlı efektimizin gelmesi lazım. Bunu da şu şekilde taşıyoruz. Hadi artık. Ardından hemen bu gelecek. Şöyle yapalım. Şimdi buna da e, şey yapabilirsiniz. Şuraya gelip F X'e gelip bu önceki yaptığınızı şu üç noktadan copy effects deyip bunu yapıştırabilirsiniz. Daha pratik olur. Paste effects diyerek bunu da iki saat yapmış, yapmak zorunda kalmazsınız. Bu şekilde bunu da yeşilliğini yok ettik. Böyle ama bunun ayarlarıyla biraz daha oynayalım. Ee, bunu ne yapalım? Bu şekilde yaparsak daha güzel, daha net olur. Evet. Bu şekilde. Geldi. Ardından şu yazıyı biraz ileri taşıyalım. Şu kuş efekti geldi. Sonra kuars yazısının üstü bu şekilde alev aldı. Bu yazıya daha güzel bir efekt verebiliriz. Yazı şurada bitsin. Buna şimdi e, şey vereceğiz. Gelirken bir e, yavaştan gelecek, giderken yavaştan gelecek. Bunun için blending, blending and opacity var şurada gördüğünüz gibi. Buna geliyoruz. Bunun en baş kısmına gelip bu yazının artı işaretine bir kere basıyoruz ve sıfır alıyoruz bunu. Sonra birazcık ilerletip bir tane daha artıya basıyoruz ve yüz yapıyoruz. Bu logonun şu şekilde yavaştan gelmesini sağlıyor yazının. Aynısını şurada da yapacağız. Şu son kısma gelip bir tane artıya basıyoruz. Ve en son kısma gelip tekrar artıya basıp bunu sıfıra çekiyoruz. Bu şekilde yavaştan bitiyor. Bu şekilde yapım bu kadar. Kolay bir intro. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.
Arkadaşlar, nasıl kaydetmeniz gerektiğini söylemeyi unutmuşum. Onun için tekrar açtım videoyu. Şu sağ üstteki e, ayarlar butonu var ve bunun yanında bir tane işareti var. Ona basıyorsunuz şuradakine. Ardından video seçeneğini seçip export'a basıyorsunuz. Ve bitiyor. Bunun süresini bekliyorsunuz. Sonra Save to Gallery seçeneğine basıp kaydediyorsunuz. Bekleyelim. Daha çok bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenip yorum atabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Dolmak üzere. Evet, doldu. Buradan Save to Gallery diyerek kaydediyorsunuz ve bitiyor. Ben etmeyeceğim. Nasıl olsa var bende. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşürüz.